Ha ha! Oy!
<laughs>
Oha! Ya bir de montaj yapmayı da biliyorsun, iyi insan. Harbi burası çok zor, neden biliyor musun? Çünkü çok fazla ya güzel de mesela burayı bence CS'de Cobblestone'dan çakmışlar biraz.
Çok zor ama çok güzel.
Phoenix bombamı nereye
Neyden?
Cobblestone.
atayım küçük bombamı? Nereye atayım o zaman?
Var.
Bir dakika. Biri varsa atacağım.
İsveç çakısına bak sen bebek.
B var.
Tamam. Ben onu bombamla öldürürüm.
Allah Allah.
Ya ben çok heyecanlıyım. Hiç sakin olamam ben.
Ya çok tatlı.
Hiç Akrep Burcu hiç sakin olamam.
Sus. Helal akrep burcu.
Benim de pingim olmasa oynayacak da size.
Uhu, heyecan sardı ya. Gaza geldim bir anda.
<laughs>
Şu yerdeki sniper almam lazım. İrem'in niye bu kadar şey, neden küçük dersen İrem'in kardeşi oynuyor da.
İrem kim oğlum?
Ondan.
İrem kim
Uyuyorum şu an.
Ne diyor bu ya?
kanka?
İrem'i tak bilmiyorum ama arkadaşım.
<laughs> Bilmiyorum ama arkadaşım. İrem kim ya ama arkadaşım yani. Ya tipe bak ya. Tipe bak nasıl vuruyor beni. Tipe bak.
Adam yürüyerek.
Bak o skin'i gördü ya, nasıl gözü döndü.
Evet.
Aldın içe.
Allah. Tüh.
Hatırlamıyorum. Hani zıplatıyor ya beni. Can götürüyor muydu?
Arkadaşlar burayı görmediniz abi.
Hatırlamıyorum.
Burayı görmediniz, tamam mı? Bu kimsenin haberi olmadı.
Yardım.
Orada olduğumuzu sansınlar zaten. Buradayız. Hop.
Ultimi atayım acaba?
Mit bakan yok mit.
İyi uykular.
Hop hop Allah. Kaçtım.
Spike yerleştirildi.
Ne yapıyorsunuz?
B B B B B.
İşte biz de ne yapalım böyle. Ada bir tanesi orada.
Arkadan gelmiş.
İki kişiyiz abi.
Güzel. Arkadan gelmiş şeyde. Siz çözün. Görürsünüz. Ana girişte.
Allah. Aman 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 aman. Ya beni kör ediyor Phoenix'imiz.
Bir düşman kaldı.
Tamam tamam.
Şansa bak.
Ultimi şey kullanacağım sanırım.
Ebeveyn terörü.
Boşuna silahım gitti biliyor musun?
Aga be.
Boşuna öldüm, silahım gitti. Ne yapacağım?
İstersen ben sana silah mı atayım, ben ultiyle oynayayım.
Seni öldü mü Reyna?
Hadi hadi öyle yap. Ver bakayım.
Ah.
Phantom'sa Vandal alabiliyorsan. Gerçi geçen elden. Tamam.
Dur AFK kaldı.
Ha, yoru gitti yoru.
Öf neyse ya çok da umurumda. Geri döner şimdi.
Ya bu Reis niye dibimde dolaşıyor ve ses yapıyor?
Arkaldım.
Ya Reis sürekli ses yapıyor.
Şurada duvarın arkasına atayım mı?
Sürekli. Bas artık. Artık shift bas.
Aa tam isabet etti.
Oha ne?
Oha öldürdüm.
Oha.
Helal be.
Bir düşman kaldı.
Arkadan vurdun değil mi?
3 2 falan bir kilim var.
<laughs> Ya müthiş.
Yani ama o kadar da çok güzel oynadığımı söyleyemez.
Oğlum ya çok tatlı ya. İşte bak bunlar bak.
Söylenemez.
Mesela bu çocuk velet değil mesela.
Diyemedim.
Bazı çocuk tatlı çocuk.
Ama ay bak bir tane rekabet girip kaybetmeye başlayınca gerçek yüzleri çıkıyor bazen.
<laughs>
Çok asabi falan tipler oluyor. Bitte ses var aşırı.
Spike A'da düştü.
Oo Sage öldü. Tamam. Ultimi.
Koş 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 koş. Çok eşi.
Bana mı yazdı acaba? Şifacıları gittiyse çok iyi oldu işte.
Kanka sus bir dakika.
Saçma sapan yorumlar.
Kanka Spike'ı koru sen.
Jett gittiğin tarafta adam vardı.
Spike'ı koru. Ben arkalayacağım.
Spike düştü mü?
Düştü, ben düşürürüm.
Bende değil ki Spike'ı. Ha buradaki Spike'ı koruyayım.
Oğlum nasıl sende değil? Kanka ben düşürdüm ya Spike'ı. Allah'ım ya Rabbim.
Ortada düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Ha bizden mi başlıyor? Ay ha şuradaki ha.
Ay he.
Aa!
<laughs> Müthiş.
Bizim base tarafında.
Bende. O bende.
Son 30 saniye.
Helal.
Evet.
Arkası boş gibi.
Çekilin yolumdan.
Be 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 be. Aşırı aşırı aşırı.
Hadi Jet yaparsın. Nasıl kimin gördü ki sen?
Kanka bu çocuk niye sürekli bana
Cana
Ha, burada değilim.
jet yaparsın diyor.
ihtiyacım var ama can veren yok değil mi?
A'da değilim. Dur ben geliyorum. Acaba bu kaç aydır duruyor ya?
Arkadaşlar bu arada size bir taktik göstereyim bakın.
3 bu silah
Şimdi CTRL'e basıp zıplarsanız bırakırsanız ses
Sage
bende.
çıkmıyor.
artık yeter la.
Oğlum tamam tamam konuşuyor çocuk alt tarafı.
Orada tamam.
Burası.
Dikkat bura.
Burada.
Sage, ay Jet orada biri var mı?
Olması lazım.
Ya buraya göz attı ama kimse yok. Benim ultim boşa gitti ya.
Beni yalnız niye? Ha Jet tam zamanında geldi. Ah be ne güzel silah neyse.
Allah.
A'ya kuracaklar. A'dalardı. Sage falan.
Allah.
Ayakta kalan son oyun.
Ya.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Ah be. Verdim ki sesi şu.
Aa ben jetim değil mi lan, ben operatör oynayayım.
Of çıkmış biraz daha zorlaşacak şimdi ama hadi be döndürürüz, döndürüyor.
Kanka 5-5 zaten.
<laughs>
Döndürüyoruz işte. Aa döndürmüşüz bile.
Oğlum.
Yanlış kelimeleri yanlış kullandım bu sefer.
İki operatör.
Ya ben jetim, o bıraksın Allah Allah.
Çatırdatalım.
Şurada soba mı vardı burada? Öyle gördüm. Çünkü oku buraya attığına göre. Ark şurada. Ben buradan gidiyorum. A'dan gidiyorum.
Burası.
Ya ne? Kanka böyle bir oynayışa ben anasına öpebilirim tabii ki de. Ay.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Ah be.
Aa Jet'e 280 vurmuşum Jet'e de.
Değilim.
Bakın şimdi.
Her şeyi harca ya. Zaten son yemedim.
Görüş kısıtlanıyor.
Sova var burada. Yardım edin.
Tamam.
Jet geldi. İkimiz şurada A'ya gidelim.
Şu A'yı bir tutun be artık. Ya operatör düşmem ya.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Bu operatörü istiyorum ama kişiyiz.
Ödüm koptu.
O yüzden.
A'da diyorum adamlar. A'da. Yardım istedim. Aa, kaybolması yok mu Reyna'nın?
Tabanca attı şu. Hadi be.
Benim acilen operatör çekmem lazım ki şu oyunu
Hadi be.
Fark ettiniz mi?
Hadi bir reis.
Hiç ben yükleri kullanmıyorum ya.
Ya.
Kullan o zaman.
Kullanacağım. Mesela düşman çıkarsa direkt kullanıyorum.
Hadi bakayım.
İlk önce sen bak, düşman varsa direkt atacağım.
Düşman çıkarsa kullanması saçma.
Şerif almışlar. Şerif almış. Adam şerif almış. Kafamıza vuracak. Kafamıza vuracak. Duvar çok önemli ya.
Kuruyorum ben.
Dolduruyorum.
Keşke Scar olsaydım diyecektim. Taradı beni adam bildiğin ya. Frenzy almış.
Burası.
Aa, bizim Reyna sandım öbür Reyna'yı.
Lan çözüyor anasını satayım.
Gerçi.
Helal.
Aa, öldüm.
Bir düşman kaldı.
Öbür şeyde bilmiyorum odası neresi, işte orada. Mağaraymış.
Ayakta kalan son oyun.
Aldım. Çok az canı var.
Oğlum bayağı vurdum lan.
10 canı kaldı muhtemelen.
Nereye kurulu?
Zavallının
Güzel.
On canı kalmasa da vuruyormuşum da neyse.
Ya niye harcadın ki? Bir şey söyleyeceğim. Niye harcadın ki onu?
Çünkü çok havalı bir bitiriş yapmak. Bak duvar gerçekten çok önemli ya.
Arkalarlarsa ben buradayım.
Viper falan alacağım ben bu haritada.
Spike kurayım da çözerlerse zaten burada şey yaparım.
Bak Phoenix mis gibi girdi duvara.
Tek kalırsam hemen dur bir dakika kuruyorum. Arkalarlarsa oradayım.
Biri gitti.
İnşallah şimdi arkalamaz.
Aman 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 aman.
Böcek.
Stop, can you just read?
Fransız'ı Phantom'la değiştireyim onu. Phantom'da diyemedim. Şaka şaka.
Görüş kısıtlanıyor.
Kuruyorum, ulti puanını aldım da. Şu an ultim doluydu hatta o ulti puanını salsaydı.
Bana popped up, can you just read? Kanka sus da oyna, kafam şişti. <laughs> When I popped up, can you just...
Nereden sıkıyor be?
Bu gerizekalının aklına gelmiyor mu arkalamak?
Doğru.
Bir düşman kaldı.
Oğlum adamları 4 kişi yeniyoruz lan. Bunlardan bir alt olmaz.
Doğru.
Artı bir.
Döndürdük bir maçı.
Aa, çözüyor çözüyor, aldı.
Adam çözüyor anasını satayım. Koş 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 koş.
Çözecek.
İşaretle işaretle.
Kanka şey at, molotof at, molotof at, alo.
Tabanca.
Ya Allah sizi kahretmesin ya.
Oğlum sen niye oraya molotof atmadın sen?
Ya ben buradan çıkıyorum. Çekilir misin?
Oha yuh be, orada olduğumu nasıl gördü?
Spike A'da düştü.
Kör adam kör.
Ya onu ben vuracaktım. Şimdi sen vurdun, benim bıçaklarım yenilenmedi.
Kör. Ben kör ettim. Ben vurdum. Hiçbir şey olmadı.
Ama bıçaklarım yenilenmedi. Bıçaklarım yenilenmedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bıçaklarım yenilenseydi alırdım. Sadece bir tane daha vuracaktım. Aa yanında.
Ne?
Neredesin Umut?
Tabanca.
Aa!
Alamıyor.
Bir şey soruyorum.
Kil alamıyor. Almak zorunda mı?
Büyük bomba mı küçük bomba mı?
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Büyük.
Yani taret ya, küçük taret, tarete benzeyen şey mi? Veya yoksa bomba dörde ayrılan.
Kanka anlamıyorum dediğinden hiçbir şey falan.
Ne? Koruyun ama sonra yani çözmesinler lütfen.
Tamam tamam, bende bende.
Ben zaten direkt kaçar ki.
Ay operatörü düşürdüm söylemesi.
En azından şu silahtan bir silah alayım da.
Ya
Reyna sen beni koru, ben silah alıyorum. Karşıma Jet arkalayacak seni B'de.
emin misin?
Bak kim Spike'a o kadar uzaksınız ki
Emin misin?
Evet çünkü benim
adam gelip
Geldi.
şeyim geldi ve gördüm nereye gittiğini.
çözse çözer.
Bir düşman kaldı.
Demedim mi?
Beni arkalamadı ki. Phoenix arkaladı.
Aslında Jet'i öldürürdüm de silah alamadım. Aa, duvar kurdu. Merhaba Phoenix.
Kulak kaşındı. Completed.
Allah.
Ben B site'dayım bu arada.
B'ye gidiyorum. Sen orayı koru B'yi, ben B'ye gidiyorum. Biri gelirse koru, ben B'ye gidiyorum zaten.
Ben de A'da.
Kuracağım. Yani buradayız. Nasıl yerleştireceğim?
Tamam of Reis.
Kanka hadi git kur artık Allah.
Ben orada Sage var kanka.
Yani koşacak kadar koşuyorum.
Kanka şuraya kur. Bak şuraya kur, açığa kur, açığa kur, açığa kur. Heh.
Sınırın dışına kuruyorum şimdi. Galiba. Evet.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Tam son anda kuşa yaptı.
Spike B'de düştü.
Ya son anda.
Ana girişte ana şurada. Ana giriş ha orada. Sağda ha.
Spike yerinde.
Tam diyecektim şimdi ultisini kullanacaktı.
Tamam mid de mid de o.
Omen'ı şeyde vurmuştum ama vurduğum yeri bulmak çok zor.
Diyecektim, kullandı da.
Mi rushlama bak Nietzsche.
Arkadan geliyorlar.
Duyuyorum bak.
Onların base tarafından geliyorlar.
Evet evet. Benim sağımdan geliyorlar.
Bizim base değil kanka, onların base.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay çok kötü sıktım. Ay tüh, çözecek.
İşaretledim işaretledim.
Çözecek. Çözecek. Çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Ay diğeri çözecek.
Helal. Kaç kaç silahla gidiyor.
Diğeri çözecek şu an. Yarısı çözülü olduğu için çözecek. Çözdü.
Aa ya.
Hadi be.
Ya beni niye dinlemiyor?
Nasıl? Oha. Son anda şans meselesi. Geldim ortadayım da çok dikkat olmam lazım.
Ya artık B'den gösterin be. Ya ben olsam 10 kere göstermişim şu an.
Çekilin yolumdan.
Ulti biraz sıkıntı.
Bizde yiyen.
Pompalı biri var. Gelemiyor.
Ben çıkamam buradan ya.
Ya oğlum Spike sende, çık şuradan.
Aha jet ölmüş, tamam çok iyi.
Açığa kur gene, açığa kur, açığa kur.
Çok güzel operatör oynuyor. Ağlıyorlar. Hani sanki Odin oynuyor bir de yani. Bu ne saçma bir sinir olmuş.
Harbi.
Müthiş oynuyor.
Kaç kaç.
Ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor bu?
Patla
Kalan son
Reis ne yapıyorsun lan?
diyecektim öldüm.
Boş ver patlıyor.
Özür kaç kaç.
Ha orada tam dur. Tam orasında.
Kanka biliyoruz nerede olduğunu. Mid'deydi bu arada. Mid'deydiler. Ultim var Reis. Reis ne yapıyorsun aminyum?
Bir düşman kaldı.
Helal. Mid dikkat, mid dikkat.
Kaç almıyorum çünkü Reyna sen ben A'ya gidiyorum Phoenix'e.
Peki.
Sen ortaya koru yani. Bence.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Aa, sniper'la şey var.
Spike A'da düştü.
Hiç 140 vurmuşum Jet'e.
Delireceğim. Şuradan fake bir şeyler atıyorlar ya. Atla artık, kendin atla please.
Görüş kısıtlanıyor. Spike aldım.
Ay o kadar kötü sıktım ki.
Gene de güzeldir Reis. Reyna. Helal. Hadi. Adamlar gelmezsin şimdi. Sen orada olduğunu görün. Kaybedeceğiz.
Acıdı mı?
Çok iyi fikirmiş Reyna.
Görüş kısıtlanıyor. Son 30 saniye.
Pardon.
Aynen.
Arkamdan geldi. Ben silah vandal alacaktım.
Son sayı.
Ultimi kullanıyorum da. İnşallah kazanacağız.
Hadi biz çevirelim. 13'te mi bitiyor bu? Uzama yok değil mi bunda?
<laughs> Yok.
Biz yine iyi oynadık ya 4 kişi.
Hızlı ol.
Aynen biz bayağı iyi oynadık bu arada 4 kişi. Hatta 3 kişi.
3 kişi.
<laughs> 3 kişi.
<laughs>
Ortada Reyna bulunmaktadır.
Ya da.
Lütfen bir daha düşününüz.
O klasik mide çıkıyor oraya. Ya Reis çok ses yapıyor var ya ben. Bir de beni takip ediyor.
Kim var? Biri var mı? Varmış. Ultimi de kullanalım.
Spike A'da düştü.
Aa.
İnşallah kazanırız da kullanılabilir.
Spike'ın orada ne işi var?
Öyle bir yerde düşürdük Spike'ı. Biz oradan yani 40 yıl alamayız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya son sayıya bak ya. Son sayı böyle gitmemeliydi.
Çekilin yolumdan.
Helal hadi kazanırız.
Reis tamam bir sus. Lütfen oynasın.
Allah. Yerinde.
Gözlerini kapatalım. Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Alırsın kanka oğlum.
Tek tabanca.
Anti, anti. Çok yakında.
Helal ama.
Kazandı.
Helal.
Çok yakında. Çok yakında, helal olsun. Neyse ben şu videoyu kapat.
Helal ama.